Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada e, altı yüz gram karnabahar var. Hemen şöyle. E, karnabaharın çok tüm çıkması ile ilgili bir sorunumuz yok. E, bu karnabaharı çok ince bir şekilde doğrayarak, rendeleyerek yapabiliriz. Tamamını böyle bir ayıklayacağım. Ondan sonraki aşamaya geçeceğim. Arkadaşlar sapını çıkarttıktan sonra içine e, iki tane daha ilave yaptım. Karnabaharımızın miktarını yedi yüz grama çıkarttım. E, daha önce de söylediğim gibi isterseniz rendeleyebilirsiniz. Bu karnabaharı hem bıçakla doğrayabilirsiniz, hem rende yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. E, bana sorsanız usta sen hangisini önerirsin? E, ben bıçakla doğramayı öneririm. Yan tarafına bir su koyduk. Hemen içine beş altı damla bir limon damlatıyoruz. Bir çay kaşığı kadar bir tuz atıyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bazı sebzelerin acı bir kokusu oluyor, ağır bir kokusu oluyor. E, bu da ne yapıyor? İnsanı rahatsız ediyor. Karnabaharda da turp gibi koku geliyor. Ne yapacağız? Suyun içinde bunu bir ortalama beş altı dakika bekleteceğiz. O kokuyu alacağız. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Karnabaharı iyice süzdürdük. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kenara alayım. Kabın içindeki suyu da tekrar atayım. Bir çay bardağı süt. Burada bir su bardağı da unumuz var. Bu unun da tamamını kullanacağım. Önce şöyle yarısını boşaltayım. Karnabaharın hepsini içine bir döküyoruz. İçine üç tane yumurta kırıyoruz. Tabi arkadaşlar siz isterseniz bu malzemenin tamamını ilk baştan katıp karıştırabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber. Arkadaşlar ister makineyle, ister kaşıkla, isterseniz elinizle karıştırabilirsiniz. İsterseniz rendeyle, isterseniz bıçakla. Tamamen tercih sizin. Karışım hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Hemen tavamızın dibine bir buçuk yemek kaşığı bir sıvı yağ döktük.
Arkadaşlar bunda yağı çok ısıtmayacağız. Tavayı da çok ısıtmayacağız. Hemen en kısık dereceye getirdim. Karışımın hepsini tavanın içine döküyorum. Aynı şimdi ekmek yapar gibi güzel bir tarif çıkacak. Arkadaşlar pişmez diye en ufak bir şüpheniz olmasın. Allah'ın izniyle kesinlikle pişer. Sizi mahcup düşürmez. Sebebi de bu şimdi altı üstü kızardığı zaman ne olacak? Bunda çok büyük bir ısı patlaması olacak. Isı içine sıkışacak. Yani senin elde edemeyeceğin kadar bir ısı olacak. E, bu da tam istediğimiz gibi karnabaharlarımız pişmiş olacak. Şöyle bir düzeltelim iyice bir. Tavamıza düzgün bir şekilde dizdik. Hemen kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattık. E, ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Ortalama üç dakika bir orta ateşte duracak. Ondan sonra bir kontrol edeceğiz. Yüzünde bir kabuklanma olacak. Kenarlarında da hafiften bir kızarma olacak. Arkadaşlar orta ateşte tam üç dakika geçti. Bu yüzünün kabuk bağlaması gerekiyor. Yüzü kabuk bağlamazsa yemeğimiz olmaz. Hemen kapağı kapatıyoruz. Altını biraz daha kısıyoruz. Yanmayacak, e, buharlanıp yüzünü ne yapacak? E, kabuklandıracak. Hemen kapağı açıyoruz. Hafiften bir yüzü kurudu. Tabağımızı yağladık. Tabağı şöyle bir çevirelim. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Bir yemek kaşığı daha sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi asıl mesele arkadaşlar, bunu bozmadan direkt e, tavaya yerleştirmek. Tabii öbür tarafı biraz sulu olduğundan dolayı dikkatli olacağız. Hemen şöyle bir yerleştirelim. Bundan sonra buna kapak kapatmayacağız. Orta ateş alıyorum. Arkadaşlar kenardan şöyle kontrol ettim. Orta ateşte beş dakika oldu. Daha istediğim renge gelmemiş. iki dakika daha bunu ben kızartacağım. Şöyle ocağımızın altında bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam tamına altı dakikayı geçti. Şöyle bozulsa da kenardan bir kontrol edeceğim. Altı kızarmış mı diye. Altı da kızarmış. Hemen en yüksek ateşe alıyorum. Ee, yüksek ateşe aldığım gibi on saniye sayıyorum. on saniye sonra altını kapatıyorum. on saniye geçti. Şimdi altını kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapak kapatalım. İnşallah istediğimiz renkte çıkar. Bir çevirelim. Tam istediğim renkte çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Efsane bir kokusu var. Çok güzel bir kokusu var. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şimdi bunu ne yapacağız? Dinlendireceğiz. Sebebi de dış tarafı yumurtayla, unla kaplı olduğundan dolayı içinde inanılmaz bir ısı patlaması var. O ısıyı boşa çıkartmayacağız. İçin için kendiliğinden pişmeye devam edecek. Ortalama iki üç dakika mutlaka dinlendirin. Ondan sonra servis yapın. Karnabaharı dinlendirdik. Şöyle bir bıçakla kesiyoruz.
Tabii keserken de tabağımızı çizmeyeceğiz, dikkat edeceğiz. Hemen şöyle bir tanesini alayım. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? En ufak bir dağılma yok. Şöyle bir bakın iç dokusuna. Bir parça da kopartalım, lezzetine bakalım. Arkadaşlar lezzetine baktım. Ölçüsünde, gramajında, lezzetinde en ufak bir sapma yok. Kesinlikle size tavsiye edebileceğim bir lezzet. En ufak bir şüpheniz, en ufak bir tereddütünüz olmasın. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.